Selamlar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eee, ben futbol kursuna gidiyorum Altınordu. Onun kıyafetlerini tanıtacağım. Şöyle arkadaşlar, iki tane eldiven verdiler. Eee, kışın eee, su üşüm, üşü, üşümeyelim diye. Bir tane çorap. Bunları da koyalım. Arkadaşlar bir tane de boyunluk verdiler. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar ben kursta kaleciyim. Ee, böyle bir tane bir yana kaleci forması verdiler. Çok güzel kaleci forması. Ama eldivenlerim de var, kaleci eldivenlerim. Ama onları ben size göstereyim. Böyle çok güzel bir tane kaleci forması. Çok güzel bu kaleci forması. Bakın arkadaşlar şöyle. Böyle bir tane arkadaşlar tight var. Bunu biz aldık. Yani bunu vermediler. Bir tane de paltolon var. Şu üstü, bu da paltolon. Yine tight. Bunu da bana vermediler. Biz aldık. Bir tane de şort verdiler. Bu şortu e, kışın bunun e, yani bunu giyiyoruz, sonra bunun üstüne bunu giyiyoruz. Böyle bir tane de şort verdiler. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Bye.